üç saat otuz üç dakikalık bir yolculuğa başladık. Dedik ki Adana'ya gidelim. Adana'da e, gidelim ama Adana'da kalacak yer bulamadık açıkçası. Şehrin içine de girmek istemedim. E, şehrin dışında da kalmak istemedim. O yüzden Tarsus'ta kalacağız. Tarsus'ta e, kaldıktan sonra Adana üzerinden otobandan geçerken Adana'ya yakın bir yerde karavanı bırakıp e, küçük karavanımızla şehrin içine girip normal arabamızla işte e, kebabımızı yiyeceğiz. Efendime söyleyeyim e, muzlu sütümüzü içeceğiz. Artık ne denk geliyorsa, Allah ne verdiyse <laughs> yapıştıracağız. Şimdilik planımız bu. Yolda ne olur bilmem. Benzinimiz bitti. Şöyle sekiz yüz elli üç kilometrede e, ışığımız zaten bir yirmi kilometre önce yanmıştı. Geldik bakalım. Şimdi ne kadar alacak? Koy bakalım kardeş. Aha böyle başladık. Ben yine bir tur atayım geleyim bakayım. Karavan ne durumda? Bakıyoruz. Her şey yolunda duruyor. Çok gelmedik zaten. Güzel. Her şey olması gerektiği gibi. Bu sefer hızlı tur attım. Allah'tan çok dolmasaydı. <laughs> Arkadaşlar bin dört yüz kırk dört lira altmış dört litre aşağı yukarı, hani yüz yetmişteydi ben ilk aldığım zaman. Dur lan. Yani yedi yüz kilometreyi bin dört yüz liraya geldi diyebiliriz. Her bir kilometrede iki lira pıt, gözyaşım pıt. Evet dostlar, Tarsus'a gelmiş bulunuyoruz. Şu an geldik. Baya bacaklarım uyuşuk. <laughs> Altıma etmiş gibi yürüyorum. Ama malzemeye getirdik. Kuş sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Güzel bir şelalenin yanına geldiğimizi düşünüyoruz. Bakalım şelale nerede? Şimdi bir yerlere bakalım nereye koyabiliriz diye bakıyoruz. Yerimizi beğendikten sonra koyacağız. Ondan sonra yemek yemeye gideceğiz. Nereye koyalım diyorsun?
Buraya koyalım aşkım. Önde de çocuk parkta oynar. Arkadaşı gelir. Edalar şimdi gelecekler ya, şuraya koyalım. Önünde otururuz.
Ha.
Kapısı bu tarafa baksın. Önümüzde park, özel parkımız var gibi.
Öyle mi diyorsun? Ya çabuk çıkacaksak da dedim hani o kapının girişine koyarız.
Ya bence çabuk çıkmayız gibi geliyor.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
E tamam.
Güzel çünkü yani.
Seni mi kıracağız ve getirelim.
Adana.
Şöyle koysak sizin için problem olur mu?
Ha? Kapımız o tarafa baksın.
Tamam. Aha. Eyvallah. Güzel böyle. Herkes karavanını koymuş. Oh, şalgamlar alınmış. <laughs> Merhaba abicim.
Merhaba.
Şöyle. Şunu bir yanaştıralım. Yeriz babacığım.
Önümüzde de park olsun.
Aynen şimdi.
Muhurlu olay gayet kolay. Ben de merak ediyorum, ona bakacağım. Biliyorum değil mi? Tabii abi, keyfine bak. Ver bakayım babacığım. Aslanım benim be. Çıktık kamp alanından. Koyduk arabamızı burada bir yere. Şimdi yakınlarda hemen böyle bir yemekçi varmış. Ona bakacağız. Burada böyle bir tavuk pazarı gibi bir şey var. Heh. Keklikler, civcivler, horozlar. Merhaba. Yok, geziyoruz.
Geziyorsunuz.
Şimdi nereye geldik abi?
Sofyalı fındık lahmacun, Tarsus.
Buranın fındık lahmacunu mu meşhurmuş?
Fındık lahmacunu kuş gözü meşhur buranın.
Kuş gözü ne oluyor?
Öyle mi?
Ha şey.
Humusu, humusu meşhur.
Aa.
Humus ezmesi.
En doğru yere geldik mi diyoruz?
En doğru yola geldiniz. Doğru adrestesiniz şu anda.
Eyvah, inşallah bakalım.
Gerçek damak tadında.
Biz de şimdi canlı canlı deneyeceğiz.
Evet.
Zaten buralar uğrak yermiş.
Evet. Evet.
Biz de tavsiye üstüne geldik. Erkan abim de buraya düşmüş ama Erkan abim galiba bir geleli on yıl olmuş.
Oldu.
Değil mi?
Oldu.
<laughs>
Ee,
Çünkü seviyor, ısır ısır yediririz.
Buranın mevzuatı bu fındık dedikleri.
<laughs>
Humus bu arada tadına baktık.
Fındık gerçekten fındık.
Ateş ediyor gerçekten.
<laughs>
Fındık fındık ama lezzeti on numara.
Ama güzel görünüyor.
Humus da efsane. Hadi bakalım. İyi ki doğdun Selma abla.
Teşekkür ederim oğlum. Sağ ol.
Bodrum'dan komşumuzmuş.
Aynen öyle oldu.
Lahmacuncu'da karşılaştık. Allah uzun ömürler versin. Sağlıkla, keyifle inşallah.
Sağlıkla, sağ
Vay be.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. El emeği göz nuru. Görüyor musun? Bak, bak, bak.
Ünlü tiyatro.
Sen mi yaptın bunu kardeş? Ha? Neymiş bu ya? kırk yedi yarış motoru. Buralarda böyle mi bu işler ya? Bu da senin ekip mi? Ha? Ne tayfası? C G tayfası. Ha bir çalıştır bakayım.
Biraz değişik çalışıyor. Öyle iki bin yirmi bir motorlara benzemez.
Çalıştır bakayım. Çalıştır. Dikkatli lan. Aman oğlum lan. Çalışmadın. Sen çalıştır bakayım. Ah. Hadi bakayım. Kaldı çocuk yolda. Çalıştı mı? Bak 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 bak. Ey yavrum be. Ey yavrum be. Çalıştıramamıştı. Ta oradan döndü geldi geri. Gösterdi malzemeyi. Çılgın gençlik devam ediyor.
Ya burada konuşacak tabii.
Mersin'deki dostlarımız da. <laughs> Adam. Ne yapıyorsun? İyi. Senden ne haber?
Yani devam ediyoruz.
Vay sen ne kadar büyüdün Ela.
Ela.
Ela babası Adam.
Ya hiç görmedim yani.
Büyüdü büyüdü.
Aa, vay be.
Hiç görmedim.
Canım Aren'di değil mi?
Aren'i.
Aren'di değil mi?
Evet Aren.
Are.
Can nasıl büyümüşsün sen?
<laughs>
<laughs> Ne haber?
Pardon.
Arkadaşlarımız Mersin'den gelir de biz onları ağırlamaz mıyız be? Hoş geldiniz gençler. Neler dönüyor bakayım? Ha? <laughs> Herkese günaydın dostlar.
Kavuş.
Soğuk Konya'dan sonra Hamam Tarsus'a hepiniz hoş geldiniz. Öyle böyle bir sıcak yok. Yani ben bu kadar sıcak olabileceğini düşünmüyordum. Tabii her tarafı güneş bastı. Hızlıca tente açacağız. Ha babam. Kimi sallıyorsun babacığım?
Arabayı.
<laughs> Başı mı dönüyor?
Aa, aa,
<laughs>
eziyor.
Ne yapıyorsun babacığım?
Eziyorum toprakları.
O ne kuşu be? Duyuyor musun? Dur yapma bakayım bir. Sese bak. Tarsus'un en ünlü yerlerinden bir tanesi de hayvanat bahçesi dediler. Geldik bakalım neler var.
Daha yaz gelmemiş ama çok sıcak demiş miydim? <laughs> İnsanın elbisesi üstüne yapışıyor.
Geldi.
Oo, büyük.
Peki güzelliğe bak şunun boynuzunu ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Oğlum sizi burada doyurmuşlar, beslemişler. Hepiniz şişkosunuz. Daha neyin peşindesiniz ya? Neyin peşinde bunlar?
Havucum.
Avucun.
Dombili, dombili, dombili.
Aha gitti. Arkadaşlar, envai çeşit hayvanın bulunduğu Tarsus Hayvanat Bahçesi gerçekten büyük ama tabii bir taraftan da üzücü. Şimdi karavana gidelim, bir dinlenelim. Ondan sonra şu eski çarşıyı gezelim. Sonra yolumuza bir şekilde devam edeceğiz.
Fincanla mı içiyorsunuz?
Buna kaynar diyorlar.
Soğuk normal Türk kahvesi.
Soslu mi içersiniz?
İçinde bir sürü çeşit baharat varmış.
Biz Tarsuslular çay bardağında içeriz kahveyi.
Buraya özel bir şeymiş.
Kaynar, unutulmaya yüz tutmuş bir damak tadı. Anneannelerimizin yaptığı bir içecek. İçinde yedi çeşit baharat var. Zencefil, zerdeçal, havlucan, yeni bahar, tarçın, karanfil. Biz bunu yarım saat kaynatıp geceden sabaha kadar demliyoruz. Sunarken üzerine ceviz ve tarçın koyuyoruz. Ama unutulmaya yüz tutmuş bir damak tadını yaşatmaya karar verdik. on beş yıldır kafede bunu yapıyoruz.
Tarihi Tarsus evlerini geziyoruz. İşte Old City, eski evler diye geçiyor. Gayet güzel, değişik bir dokusu var. Şimdi yani ama yine de güzel.
Biraz bakımsız kalmış ama. Daha güzel.
Şimdi de böyle bir yere gideceğiz yine. Humus yiyeceğiz. Yine güzelmiş, özelmiş. Bakalım neler yiyeceğiz. Yine ee, özel yerlerden bir tanesi bu tarihi Şahmeran Hamamı. Yine burada da okumak isterseniz görünür ise durdurup okuyabilirsiniz dostlar.
Ne diyorlar abi onlara? Gaco mu diyorlar burada? Buran dilencilerine gaco diyorlar. Şimdi kervana geldik. Kervanı deneyeceğiz bakalım. Bakalım neler yiyeceğiz. Yemekten sonra yemekten sonra şöyle bir el yapımı, ne abi bu?
Fıstıklı mamul.
Antep fıstıklı.
Mahmut mu?
Mamül.
Mamül.
Antep fıstıklı mamül.
Şimdi
İrmikten yapıyoruz.
Mahmut mu?
o <laughs> aynen.
Yıkılkanlarla yöre yöre yiyoruz. Yıkıl kıl...
Yiyelim, gezelim, içelim, eleştirelim, gömelim.
Yiyelim gezelim. Program şeye döndü ya.
<laughs> Vallahi.
Ne yiyeceğiz?
Aynen. Programa belgin almakla kötü mü yaptım ya? Karavandan yemeğe döndü iş ya. Ne yiyoruz? Nerede neciyiz?
Bunlar hep benim işlerim ya.
Şimdi senin arabayı kim sürüyor?
Eşim sürüyor.
Sen <laughs> gözden rahatsızsın he.
Ben yanında oturuyorum. Gözüne rahatsız, evet.
Ha.
yüzde yetmiş altı görme engelliyim ben.
Ha.
Ben eskiden şoförlük de yapıyordum. Güzel araçta kullanırım. Arabadan da iyi anlarım.
Ha.
Arızalarını falan. Hanımefendi yetiştirdim. Nurten Hanım.
Ha, ondan sonra devam ediyorsun ha.
Şimdi yetiştirdim.
Şimdi sen bu arabayı yirmi beşe aldın, içini kaça yaptın?
Bin lira harcamadım içine.
bin lira harcamadın.
Harcamadım içine. Her şeyim var. Çift kişilik yatağım var. Su depom var.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii tabii.
Abi işte herkes diyor abi o paralar bize hayal, şöyle olsun ben bunu.
Duşum var.
Al işte yan yanayız. Sonuç olarak koskocaman araba, içine bin lira harcamadım diyorsun.
Lütfen buyurun.
Aynı
Buyurun.
Ee, aynı mekandayız, aynı şeydeyiz.
mekandayız yani. Önemli olan aynı, aynı mekandayız.
Herkes yok bize hayal, yok şöyle, yok böyle.
Buyurun.
Gösterelim hemen bir saniye.
Açalım arkayı. Kap
Burası yatağın. Uuu, yatak da abi bayağı ev yatağı bu.
Ee, öyle yaptım.
Abi bu özel yapım yatak.
Ne diyorsun?
Biz kiloluyuz ya, <laughs> anca
Keyf,
Abi ben yüz kiloyum.
sığarız.
keyfine düşkünsün abi.
<laughs>
Abi yok, ben yedi evdeki yatağımdan rahat.
Oradan oradan açtığımı da ferah ferah. Mis gibi işte abi, al. Ne yok?
Şimdi
Al koltukların, karşılıklı koltukların, masan, yine su, duşun,
Evet, evet.
arkada da suyum var.
tuvaletin, e, portopoti. Abi karavan dediğine başka bir ihtiyaç yok yani. Biz sadece ay şurasından şu, dur burasından bu. Yani dediğin gibi sonu yok.
Sonu yok abi.
Milyon da harcarsın. Ha bak adam oraya getirmiş.
Evet.
beş milyondan aşağı değildir o Türkiye'de, değil
Değildir.
Aynen, aynen, aynen katılıyorum.
mi? Ama aynı yerdeyiz. Aynı yerde kamp yapıyoruz.
Tabii.
Aynen öyle.
E, ikimiz de karavancıyız. Bitti.
Türkiye'nin her yerine giderim ben bu araçla.
Her şekilde.
Bak iki bin dört tabii tabii kış, kışın yine
Kışın bile yapıyorum diyorsun değil mi? Sen kıştan beri buradayım dedin değil mi?
Kışın geldik biz, biz burada.
geldim ben buraya.
Üç kara
İşte bu. Karavan dediğim bu abi. Geri kalanı o, bu bilmem ne falan, onların hepsi bahane. Size o zaman karavanınızla keyifli güzel günler diliyorum.
Tabii tabii. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber
Eyvallah.
Hep beraber inşallah.
inşallah.
<laughs> Can balıkçı abisiyle arkadaş oldu. Aha ne oldu? Ha dibine kadar fazla çektin herhalde. Abi de e, Lüleburgazlı bir karavancı abimiz gelmiş burada acemi balıkçılık yapıyor.
Yakalanmadım. Yakalamadım.
Can da onun yardımcısı.
Evet.
Balık
Hadi bakalım rastgele.
Can benim yardımcım.
yakalanmıyor. Balık yok ya.
<laughs> Az önce gördük yirmi beş bin liraya da karavan var.
Balık yok bakalım şu.
Şöyle bunun gibi beş milyon liraya da karavan var. Abimiz çıkmış İskoçya'dan buraya kadar gelmiş. Karısıyla kendisi. Bu da öyle bir karavan. Çeşit bol. Bu arada hemen kısaca size Tarsus Belediye Kampı'ndan bahsedeyim. Böyle bir yer. Hemen şuradan su geçiyor. Az önce gördüğünüz su. Arka tarafta da şelale var. Elektriği var, suyu var ama şu dönem bile full durumda. Oynama yorulursun. Ha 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 nay. Her yerde vurulursun. Ha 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 nay.
Şunlar şunlar şunlar.
Evet dostlar, Tarsus'taki son günümüz, hatta son saatlerimiz. Birazdan ufaktan toparlanıp buradan aslına bakarsanız Adana'ya gidecektik ama dedik ki bayağı Adana gibi yaşadık zaten burayı. Adana'yı teğet geçip üstünden Antep'e gideceğiz ve yolumuz Antep'te devam edecek. Bu arada benim bu Gencer Laraland'in arka logosu yoktu. Ben de dedim ki kardeşim, yani benim niye logom yok? Sağ olsun hemen onlara yazdım. Onlar da bana gönderdiler. Ben de şimdi burada Gencer'imizin logosunu yapıştırdım. Çünkü niye? Gerçekten adını üstünde taşımaya değer bir karavan. Şimdi Gencer'le alakalı da fikirlerimi. Gerçi ben Gencer'i şuraya koyayım, şuraya ya da şuraya, artık buradan bir yerden bakarsınız. Şu an üste çıktı o yazı. Gencer'in ilk aldığım zamanki e, neler yaptığım karavanıma dair bütün bilgiler içindeydi. Onu orada ayrıntılı izler. Tüm fikirlerimi, Önce tasarlayıp daha sonra olanları, şu an Gencer'in ne durumda olduğunu tek tek göstererek anlatacağım. Arkasında adını yazmayı hak ediyor. O yüzden sağ olsunlar Tarsus'a kadar gönderdiler. Ben de arkasında ismini taşıyacağım. Şimdi bak biz Antep, Mardin, e, Diyarbakır, sonra o tarafa doğru gitmeyi planlıyorduk. Yani bizim fikrimiz buydu.
Tamam.
Sen de bize diyorsun ki şimdi abimde böyle bir liste var. Gidilecek, görülecek yerleri tek tek yazmış. Ondan sonra arkalı önlü yani dünya kadar yer. Herkes her tarafı şey yapmış. Abim bu gezicilerden eski. Birbirlerine danışmakta fayda var dedikleri bu.
Tabii. Ta- evet.
Şimdi Fatu isim neydi abi senin?
Adnan.
Adnan abi. Adnan abiyle de Konya'da beraberdik. Konya Karavan Parkı'nda.
Bozüyüklüyüm ben.
Siz nereye gittiniz şeyde?
Belemedik.
Belemedik. Biz oraya giremedik diye <laughs> biz buraya geldik. Onlar Belemedik'e gitmişler. O da çok güzel bir karavan parkı. İçinden tren yolu falan geçiyor. Şimdi abi de dedi ki bize, kardeşim sen şimdi tekrar Mardin'e gittikten sonra niye buradan gerisin geri gelesin? Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Sen dedin ki bize Mardin'den Midyat.
Mardin, Midyat. Midyat, Bat- Batman, Hasankeyf'i.
Aha.
Hasankeyf'e uğruyorsun.
Tamam.
Oradan Diyarbakır.
Tamam.
Diyarbakır, Elazığ.
Elazığ.
Elazığ, Harput.
Evet.
Ee, Elazığ'a gelmeden Si- e, Sivri, Siverek mi, Sivrice mi, gölün kenarı var.
Tamam.
Barajı kenarı. Orada da kalabilirsin. Güzel piknik alanları var orada.
Tamam.
Oradan Malatya.
Evet.
Malatya, Darende Gürün şelaleleri falan var.
Tamam.
Oradan Pınarbaşı'ndan Maraş'a da inebilirsin.
Van'a ne diyorsunuz?
Ha.
Van uzak mı kalır? Van'a hiç
Van çok ters.
Ters değil mi?
çok ters.
Ters. Orası ters.
O zaman biz de aynen Diyarbakır'dan direkt geri döneriz.
Sen Diyarbakır, Diyarbakır Siverek üzerinden, Bingöl üzerinden oradan devam edersen Van'a.
Aynen. Maraş'tan aşağı in diyorsun yani. Madem Antalya'ya ineceksin, bilmem ne yapacağız.
Maraş'ta. He. He.
Van'a artık ayrı bir
Elbistan üzerinden de inebilirsin Malatya'dan. Malatya'dan Elbistan üzerinden inersen Darende şelalelerini göremezsin.
Hmm.
Darende e, şelalelerini görmen için Pınarbaşı'na gel. Pınarbaşı'ndan Göksu'ndan Maraş'a. Maraş'ta Sütçü İmam şelaleler şeyler var.
Oradan aşağı in diyorsun. Rota bu şekilde olsun diyorsun.
Oradan Maraş Kömür'le.
Tamam. Bunu kendimize de kaydediyoruz.
Ha, benim de var.
Yolda yolda de değişiyor işte yani. Bak abi geldi. Bütün rotaya dokundu şimdi. Bambaşka bir şey işte. Hayat dediğinde böyle yani. Bir dokunuş her şeyi değiştiriyor.
Şş.
Demek buraları görmek lazım.
Göks, Göksun, Avşin, Maraş, Maraş'tan Türkoğlu'ndan Kömürlere, Gavur Dağı'na iniyorsun.
Hmm.
Kömür Dağı'ndan Osmaniye'den buradan devam edebilirsin.
Eyvallah. Tamam.
Buradan
Rota yeniden oluşturuluyor.
evet ha, Na, Na, Naci öyle diyor.
<laughs> Ya şöyle oldu. Az önce daldım. Dur. Bozunca da görünüyor. Ya yokuş aşağı iniyordum. Daldım bir anda. E, tır vardı. Tırı geçtim. Tırı geçince yüzün üstündeydim. Arka taraf biraz böyle e, ambele Düştü. Ondan sonra ben de hafif fren yapayım dedim. Bu sefer birazcık daha sallanmaya başladı. Allah'tan Allah'tan A T C vardı. Böyle bir hafif fren yaptı. Şöyle bir bizi salladı. Ben de hiç çok direksiyonu sağ sol yapmadım. Böyle sola doğru giderek sakin bir şekilde doksan beşlere falan düştüm. Toparladık ya. Ama gerçekten aklım aldı.
<laughs> Yüreğim ağzım.
Kulaklarımdan ateş çıktı yani. Sana öyle söyleyeyim işte. Hani bu silah gibi abi. Hiç yaramaz, yaramaz, yaramaz işe bir kere yarar.
Evet ya. Hiç yani böyle rahata bırakmayacaksın ama tamam alıştım artık.
Ya evet abi.
Ha lay lay loy loy.
Ya çünkü karavanın en büyük mevzuatı şu. Hani diyor ya arkanda şey mi şunu. Hayır abi, arkanda hissetmiyorsun. Arkanda var mı yok mu bilmiyorsun.
Evet.
O işte bir kere oluyor. Dalıyorsun yani. Dalmayacaksın. Hep arkanda olduğunu unutmayacaksın. Ben işte unuttum. Tır geçince böyle sallanmaya başladı. Ama çok da ben de çok acayip rüzgar var. Niye geçiyorsun? Niye artist artist hareketler yapıyorsun? Eşeklik bende ama sağ olsun işte. A T C. Lan kulaklarımdan ateş çıktı var ya, kalbim böyle ağzıma geldi ya.
Hadi bu sana ders olsun.
Vallahi.